Bir genç şair olmak istiyormuş. Demişler ki sen şair olmak istiyorsan tek yapacağın bir şey var. Gideceksin şu tepedeki üstad şairin kapısını çalacaksın. O sana sırrını söyleyecek. Yani nasıl şair olunur bir tek o sana yardımcı olabilir. Genç de o dağa çıkmış, kapıyı açmış bilge. Söylemiş ben şair olmak istiyorum diye. Demiş ki çok zordur demiş şair olmak. Olsun ben demiş her şeyi göze alıyorum, yapacağım. Peki demiş git o zaman 10.000 tane şiir ezberle gel. Gencin yüzü düşmüş. 10.000 şiir ne demek yani? Tabii üzgün bir şekilde ayrılmış ama azmetmiş. 10.000 şiiri ezberlemiş. Yıllar sonra tabii yıllar sürmüş. Tekrar kapısını çalmış. Bilge'nin bakmış Bilge artık iyice yaşlı. Beni hatırladınız mı efendim demiş yani 10.000 şiir ezberle gel demiştiniz bana falan. Aa evet demiş, hayal meyal hatırlıyorum falan. Ne oldu demiş şimdi ben demiş hepsini ezberledim. Şair oldum mu artık demiş. Bilge bakmış yo demiş. Şimdi daha zoru var. Nasıl daha zor demiş. 10.000 şiiri unutacaksın. Unuttuğunda şair olursun demiş. Unuttuğunuzda ne oluyor? Unuttuğunuzda onun izi kalır orada.